Salon Erdem Saç Tasarım ve Kaynak Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Erdem. Yurt dışında popüler olan, Türkiye'ye de bizim getirdiğimiz, patenti ve tescili bize ait olan Nanoring kaynak sistemini sizlere tanıtacağım. Nanoring kaynak nedir? Nanoring kaynak saçlarınıza özel mikro silikonlu boncuklarla tutturulan bir kaynak işlemi. Herhangi bir kimyasal yapıştırma, saçınıza en ufacık bir zararı olmayan sağlıklı bir kaynak işlemidir. Avantajlarından bahsedeyim size biraz. Nanoring kaynak sisteminde sökme ve takma işleminde sökülen saç tekrardan mikro kaynak gibi tamir görmediğinden dolayı herhangi bir tamir masrafı çıkarmıyor. Paranız sürekli cebinizde kalıyor ve en önemlisi saçın boyu tamirde kısalmıyor. Bu yüzden çok avantajlı bir sistem. Nanoring kaynakta dezavantaj yok mu? Tabii ki var. Dezavantajı şu. 3 santim ve daha kısa saçlara takılmıyor. Daha doğrusu takmıyoruz, önermiyoruz. Bunun için mikro ya da medikal kaynak tavsiyesinde bulunuyoruz ve salonumuzda uygulamasını da yapıyoruz. Dezavantajları bu şekilde. Evet, şimdi nanoring kaynak saça nasıl takılır? Gelin hep beraber bir bakalım. Evet, az önce nanoring kaynağın nasıl takıldığını beraber gördük. Hadi gelin şimdi bir de çıkarma işlemini görelim. Bakalım o da takılması kadar pratik mi? Beraber görelim. Evet, genel olarak salonumuzda tüm kaynak çeşitlerini uyguluyoruz. Bu da patenti ve tescili bize ait olan nanoring kaynak sistemini sizlere gösterdik. Kendi elinizdeki saçlarınız, çıçıtlarınız ya da mikro kaynaklarınız var ise nanoring kaynak denemek isterseniz saçlarla beraber bize gelin. Uçlarını hazırlayalım. O saçları değerlendirmiş oluruz. Uygulamasını yapabiliriz. Videomuzu izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Sizler için en iyisini yapmak ve bulmak için mücadele ediyoruz. Salonumuza bekleriz. Bizimle iletişime geçin. Profilimizde telefon numaralarımız, WhatsApp hattımızdan da ulaşabilirsiniz. Bizi tercih eden misafirlerimize de şimdiden teşekkür ederim.